Ay şu cipslere bak, canım çekiyor. Abi çok güzel. Ay bir tane alsam mı ama canım yanımda da hiç para yok ya. Ben istesem vereyim mi acaba? Ahmet abi bence vereyim. Ahmet abi bir tane şunu alabilir miyim ama cebimde para yok. Yarın ben sana getireyim, bir tane versene.
Olmaz çocuğum, veresiye yok. Burası kantin, bakkal değil.
Canım çekmişti ya. Versem ne olacaktı sanki? Yarın parasını getireceğim bir T L. Babama söyleyeceğim seni. Bana vermedi diyeceğim.
Defol git lan, defol git.
Vallahi babama diyeceğim. Babama diyeceğim ki. Babama diyeceğim seni dövecek. Ha ha ha. Babama söyleyeceğim seni. Cipsini de yemem ki cipsine. Daha sana hiçbir şey almayacağım. Arkadaşlar burada böcek var, böcek. Ekmeklerin arasına böcek koyuyorlar.
Ay böcek var. Çok korkuyorum böcekten.
Evet evet böcek böcek. Hepsi böcek. Ee... Ağzıma bir tat geldi. Ama bu ne tadı bilmiyorum ama kokusundan bir sezdim gibi. Ahmet abi ayıptır abim. Bismillahirrahmanirrahim. Okulda tuvaletler pis diye bunlara sızdırma. Ciddi söylüyorum bak, kanser olacak. Allah'ım bu doğruysa, bu doğruysa yer yerinden oynar.
Ne demek istiyorsun lan sen şerefsiz?
Yani Ahmet abicim diyorum ki bildiğin işemişsin içine. Oğlum dinlemeden yargılamayın lan. Dinlemeden yargılamayın. Ahmet abi bunlara işiyor işiyor, haberiniz yok.
İşiyor.
Evet, evet. Ahmet abi sen bittin. Sen bitin. Sen bitin. Ben sana bu kadar söylüyorum, sen bitin. Ben bok mu yedim? Mehmet abi selamünaleyküm. Şuradaki sular ne kadar be? Ver oradan bana bir şişe. Vallahi boğazım öldüm öldüm. Bok yedim sanki. Harbiden bok yedim.
beş lira Osman'cığım, beş lira.
iki yüz elli miligram mıydı? beş yüz miligram mıydı? Sen bana beş lira ver. Ben sana kaynağını getireyim suyun. Kaynağını kaynağını. beş liraya su mu olur? Harbi söylüyorum, hep adam kazıklıyorsun Mehmet abi. Bir ara kilo al, kilo bak. Hamburgerleri görüyorsun orada. Bir iki tane ye. Bir şey olmaz yani. Kazancından düşmez yani. Miden de bayram etsin. Ulan midenin dili olsa diyecek ki beş liraya su satıyor be. Öğrenciyiz be. Oğlum Mehmet Allah'ın yok oğlum.